Facebook, Twitter, Instagram derken şimdi de TikTok girdi hayatımıza. TikTok bir sosyal medya platformu. İnsanlar burada kendilerince keyifli anlarını paylaşıyorlar. Ama uygulama tehlike arz etmeye başladı. Çünkü eğlence gibi görünen platform amacı dışında kullanılabiliyor. Bakın nasıl ve neden?
İçime yakıyor kara gözlerim. Yanarım yanarım.
DJ Army.
Lan o!
Look, I just flipped the switch. I don't know nobody else.
Bağımlılık mı yaptı?
We were younger, yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.